Cümleten selamünaleyküm kıymetli dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube kanalımızda sizlerleyiz. Hepinizi biz çok özledik. Umarım siz de bizleri özlemişsinizdir. Şimdi bu videomuzda Targan Han nickname ile tanınan bir arkadaşımız vardı. Onunla yaşadığımız kısa bir serüveni anlatıp direkt videoya başlamak istiyorum. Şimdi bu Targan Han nickname ile tanınan arkadaşımız sosyal medyada bir videosunu bana Instagram'dan çok fazla gönderen olmuştu bir gece içerisinde. 1000'e yakın kişi birbirine göndermiş. Bunun 100 tanesi muhtemelen bana geldi. Gece vakti çok fazla bu videoyu atan olunca ben de videoya baktım. Aynı videoyu paylaşan arkadaşın kendisine gönderdim. Yani kendi videosunu kendisine gönderdim ve şu sözü söyledim. Şayet bu videoyu kaldırmazsan uykularını kaçıracak bir cevap alacaksın. O da bana kendine bu kadar çok güveniyorsan çık milletin huzurunda canlı yayında tartışalım, münazara edelim dedi. Ben de hay hay dedim, ne kadar güzel, tabii tartışalım. Tam da benim istediğim şey, aradığım şey. Bunun üzerine işte nerede yapalım, konu ne olsun? Konuyu belirledik. Videodaki bahsettiği konular üzerine bir tartışma düzenlenecek. Münazara edeceğiz. Hangi tarihte? Şu tarihte. Yer neresi? Benim eve gelebilirsiniz dedi. Veyahut da başka bir stüdyo, istediğiniz bir yere gelebilirim dedi. Ben de profesyonel bir yerde olsun, stüdyomuza gel konuk ol dedim. Moderatörü de ortak bir şekilde seçeriz dedim. Aradan bir ay geçti. Beklediğimiz tarih yaklaştı. Yaklaştıkça ben kendisine mesajlar gönderdim. Mesajlarıma bazen dönüş aldım, bazen dönüş alamadım. En sonunda tatlı bir üslupla kendisi münazaradan çekilmek istediğini söyledi. Ve alanını değiştirmeye başladı. İşte ben artık tarih videoları çekmek istemiyorum. Ben oyun videoları çekmek istiyorum. Hayatıma bakmak istiyorum. Hayatımı yaşamak istiyorum şeklinde mesajlar attı. Yani münazaradan geri döndü. Peki bu video neydi? O hususa da değinelim. Video şu videoydu.
Bir de şey muhabbeti var mesela, işte Osmanlı bir şeriat devletidir falan diye. Öyle bir şey asla ve zinhar yok. Bunu hep dile getirmeye çalışıyorum. Şimdi son dönemde örnek verecek olursak bira fabrikası açan şeriat devleti olmaz. Genel ev açan şeriat devleti olmaz. Ne bileyim, son dönemde yapılan uygulamalar şer'i uygulamalar falan değildir. Bunu zaten bir kere geçin. Tanzimat'tan sonra bir şeriat devleti vardır diyenleri direkt Bakırköy'e Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderin. Klasik dönemde de bir şeriat devleti algısı yok aslında. Fetva çıkartıyor mesela. Kardeş katli diyor. Bakın kardeş katlinin dini olarak hiçbir zemini olamaz. Ama diyorlar ki devlet için böyle bir şey normal kabul edilebilir, hoş görülebilir ve caizdir. Şimdi bak, etik olarak, dini değil, etik olarak baktığın zaman bu makul olabilir. Ama dinen bunu bir zemine oturtamazsın. Böyle şeriat devleti olmaz. Ki baktığın zaman klasik dönemde uygulanan hukukta falan bir şer'i devlet algısı asla yok. Mesela örfi hukuk diye bir şey var. Örfi hukukun olduğu şeriat devleti mi olur? İnsanlar bunu anlamıyorlar mesela. Tamamen siyasi görüşlerden, tamamen politik düşüncelerden ötürü Osmanlı'nın bir şeriat devleti olduğunu savunuyorlar. Hiçbir zaman olmadı Osmanlı şeriat devleti. Hiçbir zaman olmadı.
Şimdi çok basit bir meseleden bu arkadaşın argümanları çürütülebilir.
Kendisi şayet münazaraya gelmiş olsaydı bunu bizzat kendisinin yüzüne de söyleyecektim ancak münazaraya gelmedi. Şayet gelmek isterse bu videodan sonra teklifim bir ay mühleti kadar geçerlidir. Hala münazara yapabiliriz. Kendisine de buradan açıkça teklif ediyorum. Ama bundan önce de münazara teklif ettiğimiz arkadaşlar gelmedi. Gelirse hay hay ne güzel olur. Şimdi Osmanlı Devleti şeriat devleti değildi. Bunu neye dayanarak söylüyorsun? Murat Bardakçı dışında başka hiç kimse bu ifadeyi kullanmadı. O da aynı senin gibi. Osmanlı Devleti'nde meyhaneler var, bira fabrikaları var. Böyle bir devlet şeriat devleti olur mu? Mantığa bak. Açılan bira fabrikaları, meyhaneler Sultanahmet'te mi açıldı? Ayasofya'da mı açıldı? Müslüman mahallesinde mi açıldı? Hayır. Gayrimüslim mahallelerinde açıldı. Bunun şer'i hukuka ters düşen bir yanını söyle bana. İslam hukukuna ters düşen bir yan var mı burada? Yok. Aksine gayrimüslimlerin meyhane açmasında, bira fabrikası açmasında bir sıkıntı yok İslam hukukuna göre. Osmanlı bunu neden engellesin? Bunu neden yapsın? Müslüman o meyhaneye girebilir mi? Müslüman o bira fabrikasından alışveriş yapabilir mi? Yapamaz. Yasaktır. Yapan varsa en ağır şekilde ceza alır. En çok kullandığınız ayet. Dinde zorlama yoktur. Gayrimüslim için bunu söyleyebilirsin. Ama Müslüman için bu ayeti söyleyemezsin. Çünkü Müslüman iman etmiş. İslam hukukunda Müslümanlar için eğer bir suç işlerse ukubat diye, yani ceza hukuku diye ayrı bir bahis var. Bu bahse göre sen oradan bir alışveriş yaparsan en ağır şekilde cezanı çekersin. Sen Ramazan ayında Müslümansan, millet oruç tutarken sen orada sigara tüttürürsen 80 sopa yersin. Ukubat bahsine bakarsan bunları görürsün. Sen milletin oruç tuttuğu bir yerde bira içersen onun cezasını çekersin. Sen Müslümansan gayrimüslim meyhanelerine girdiğin anda bunun cezasını çekersin. Bunun İslam hukukuna ters düşen bir yanını söyle bana. Eğer şayet İslam devleti olmasaydı Müslümanın da genel evi olması lazımdı. Bira fabrikası olması lazımdı. Var mı? Bir tane belge göster. Ama ben sana olmadığının belgesini gösteririm. Mesela bu belge bira fabrikalarının ve meyhanelerin şeriata mugayir iş yaptığından dolayı cezaya çarptırılacağına dair bir belge. Bu da mı yetmedi? Mesela bu belge. Müslümanların o gayrimüslim meyhanelerinden alışveriş yapmasının yasak olduğuna ve gayrimüslim meyhanelerinin 3'e indirilmesine dair bir belge. Bu da mı yetmedi? Yine meyhanelerle alakalı farklı bir belge. Bu da dönem dönem kapatılan meyhanelerin bir örneği, bir belge türü.
Yani kardeşim arşive girdiğinde buna dair yüzlerce belge görürsün. Yani Osmanlı'da bir padişahın asıl olan vazifelerinden birisi şeriatı ve örfi hukuku korumaktır. Osmanlı hukuku iki sınıfa ayrılır. Şer'i ve örfi olmak üzere. O bahsedilen örfi hukuk da şer'i hukuka göre şekillenir. Şayet örfte, Osmanlı örfünde yani Türk örfünde şeriata aykırı bir iş varsa bu engellenir, bu yasak edilir. Mesela Türk örfünde helva yemek varsa bu haram mıdır, helal midir? Helaldir. Bunda bir beis yok. Örfte bunu uygulamaya devam edebilirsin. Şayet Türk örfünde öyle bir şey yok ama bira içmek diye bir örf olsaydı bu helal midir, haram mıdır? Haramdır. O zaman bu uygulanmaz. Yani örfi hukukta şer'i hukuka göre şekillenir. Bunu Şeyhülislamlar, kadılar hepsinden sorumlu gerekli devlet mertebesindeki insanlar var. Ya bunu müessese tarihi kitaplarına baktığınızda görürsünüz. Mehmet Ali Ünal'ın bu Osmanlı müessese tarihine baktığınızda görürsünüz. Hoca da burada bahsediyor. Osmanlı'da şer'i ve örfi olmak üzere iki hukuk sisteminin olduğunu ve örfi hukukun da şeriata göre şekillendiğini bu da söylüyor. Yetmedi mi? İsmail Hakkı Uzunçarşılı Osmanlı Tarihi, Osmanlı Devleti'nin Saray Teşkilatı kitabında bu husustan yine kendisi de bahsediyor. Yetmedi mi? Necdet Öztürk bahsediyor. Yetmedi mi? İslam hukukçusu Ekrem Buğra Ekinci İslam hukuk tarihinde bunu bahsediyor. Osmanlı hukuk tarihinde bundan bahsediyor. Bu da mı yetmedi? Yılmaz Öztuna Osmanlı Devlet tarihinde bundan bahsediyor. İslam Medeniyeti Tarihi serisinin ikinci cildinde burada hukuk bahsinde hocalar bahsediyor. Mehmet İpşirli Hoca Osmanlı İlmiyesi kitabında bahsediyor. Daha bir bu kadar daha kaynak sayarım sana. Osmanlı'nın şeriat devleti olduğuna dair. Şer'i olmadığına delilin bu mu? Meyhaneler mi? Bira fabrikaları mı? Oryantalist Şaht, İslam hukukunun tatbik edildiği devlet en iyi devlet Osmanlı Devleti'dir diyor hukuka giriş kitabında. Oryantalistler bile bu gerçekle yüzleşmişken size ne oluyor? Siz hangi kitaba dayanarak bunu söylüyorsunuz? Hangi hukuk kitabına? Osman Gazi Han'dan itibaren bir yer fethedildiği zaman, Osmanlı Devleti'nde bir kale fethedildiği zaman oraya ilk kadılar atanıyor. İlk subaşılar atanıyor. Bunu Necdet Öztürk Hoca Osmanlı Kültürü kitabında, Kültür Tarihi kitabında uzun uzun bahsediyor. Yine Mehmet İpşirli Hoca da bahsediyor Osmanlı İlmiyesi kitabında. Osman Gazi bir yere girdiği zaman o kaleye ilk kadılar ve subaşılar tayin ediyor. Bu son döneme kadar devam eder. Hatta Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiği zaman İpşirli Hoca yazıyor. Biz cihadı sagirden cihadı ekbere geçtik diyor Fatih. Yani küçük cihattan büyük cihada geçtik. Buraya kadılar atayın, Şeyhülislamlar getirin, ulemadan insanlar getirin. 5000 tane Müslümanı bu şehre iskan edin.
Burayı Müslümanlaştıralım, burayı Müslüman yapalım, Müslüman ili yapalım, dünyanın metropol şehri haline getirelim. Şimdi İslam hassasiyeti olmayan bir devlette bunlar olur mu? Ya basit şeyler ya, askıda sözler, askıda cümleler. Bu soruların hiçbirinin cevabı yoktur. Altına dayanacağı temeller yoktur. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı o adalet politikası, o hukuk sistemi dünyanın gördüğü en nadide hukuk sistemlerinden birisidir. Necdet Öztürk Hoca, daha Orhan Gazi devletin ilk temellerine atıldığı yıllarda Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa Göynük'e ve Mudurnu illerine girdiği zaman oradaki gayrimüslim halk Orhan Gazi'nin oğlunun uygulamış olduğu adalet sisteminden dolayı çoğu Müslüman olduğunu yazıyor. Ekserinin, yani genelinin Müslüman olduğunu yazıyor. Yani adalet kavramı öyle mühimdir ki dostlar, Müslümansanız adil olduğunuzda başka insanların hidayetine vesile olursunuz. Şayet Müslüman geçinip, dinden geçinip, Müslüman gibi davranmayıp adaletle hükmetmediğiniz zaman insanları dinden soğutursunuz. Bugün olduğu gibi. Osmanlı'da halk tabakasından birisi bir suç işlediğinde öyle kolay kolay çok ağır cezalar kesilmezdi. Ama devlet adamı bir rüşvet aldığında o adamın eli kesilirdi işte. Çünkü devlet adamı ile halk tabakasının yaptığı şeyler bir değildir. Siz 100 bin 100 bin çalabilirsiniz, bin bin çalabilirsiniz ama bir devlet adamı milyon milyon, milyar milyar çalar. O yüzden adaleti tesis edebilmek için her ikisi farklı mizanlarda yargılanırdı. Örnek mi istiyorsunuz? Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettikten sonra yanı başındaki veziri Yunus Paşa'nın rüşvet işine karıştığından ve haddini aşan bir cümle söylediğinden dolayı Yavuz o adama vurun şu melunun kellesini diye anında kellesini uçurttu. Elini de kesmedi. Gövdesini oraya gömdürdü, kellesini şehir şehir gezdirdi. Öyle basit bir şey değildir. İdam cezaları var ya, yüzlercesi. Yapın bakalım, bir suç işleyin bakalım. Halk tabakasıyla devlet adamını aynı mizanda, aynı potada mı değerlendireceksiniz? Osmanlı Devleti'ni iyi anlayabilmek için o devletin müessesesini bilmeniz lazım. O müesseseyi de iyi anlayabilmeniz için devletin yönetildiği yere gitmeniz lazım. Orası neresi? Topkapı Sarayı. Topkapı Sarayı'na gidin. Bütün mimarisine dikkat edin. Hepsi yataydır veya da aşağı doğru bakar. Ama tek bir yer diktir. Adalet Kulesi. Adalet eğip bükülemeyeceğinden dolayı İstanbul'un neresinden bakarsanız bakın Adalet Kulesi'ni görürsünüz. Ve Adalet Kulesi'nin kapısında bir levha vardır. Bir hadis yazar orada. Bir saat adaletle hükmetmek bir sene veya 60 sene nafile ibadetten daha evladır diyor. Ya bakın, buna göre muamele etmişler mi etmemişler mi? Biz buna bakalım. Ona göre muamele ettiğini biz görüyoruz. Kanuni Sultan Süleyman'a bir gün bir yaşlı kadın huzuruna çıkmak istedi padişahın. Yaşlı kadını durdurdular kapı ağaları. Israr ediyor. Yok ben derdimi padişaha anlatacağım. Ben ondan başkasına derdimi anlatmam. Canhıraş en son direte direte padişahın huzuruna çıkıyor. Kanuni soruyor. Ne var diyor bunca derdin diyor. Bu kadar ısrar ettin diyor.
Benim diyor bütün mal varlığım çalındı diyor. Bir gece, dün gece çalındı. Her şeyim çalındı. Ben sefil bir vaziyetteyim. Ne yapacağım dedi. Size çıkmak zorunda kaldım dedi. Madem dedi bu kadar malın vardı ve hepsi de şu kadar zaman diliminde çalındı. Hiç uyanmadın mı gece vakti dedi. Sultanım dedi biz padişahımızı uyanık zannederdik dedi. Böyle deyince Kanuni'nin çok hoşuna gidiyor ve kadının ne eksik ne fazla aynı ile malını tastamam yerine koyuyor. Bunun çok örneği var. Yıldırım Bayezid Han bir gün bir adamın davasına şahitlik etmek için huzura çıktığı zaman mahkemede kadı şahitliğin kabul olmaz senin diyor. Niçin diye sorduğunda sen namazlarını cemaatle kılmıyorsun. Namazını cemaatle kılmayan bir adamın şahitliği kabul olmaz diyor. Ve Yıldırım Beyazıt Han çıkıyor sarayının yanına hemen bir cami yaptırıyor ve namazlarını cemaatle kılmaya başlıyor. Şimdi düşünün dostlar, adaletle hükmetmek insanların imanına da vesile olur. Şayet dinden geçinerek adil olmazsanız insanları dinden de edersiniz. O yüzden adalet en önemlisidir. Bir devlet müessesesinde bir eğitim, ikincisi adalet, üçüncüsü aile mefhumu. Bu üç temel unsurdan birini yıktığınız zaman devlet işleyişi bozulur, çarkı bozulur. O çark bozulduktan sonra halk isyan etmeye başlar. Bugün olduğu gibi. Yok Osmanlı Devleti'nde kardeş katli vardı. Kardeş katlinin hiçbir İslami dayanağı yok. Neye göre söylüyorsun bunu? Bir afaki sözler bunlar. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'den, Zembilli Ali Efendi'den, Molla Gürani'den, Molla Fenari'den, Akşemseddin'den, Aziz Mahmud Hüdayi'den bunlardan daha mı iyi biliyorsun? Şeyh Edebali'den daha mı iyi biliyorsun? Karamani Mehmed Efendi'den, Hoca Saadettin Efendi'den daha mı iyi tahsil gördü? Kardeş katline dair İslam hukukunda bir sürü delil var. İbn Abidin rahmetullahi aleyh kitabında diyor, Hazreti Ömer Efendimiz bir gün ifsada ve fesada sürükleyeceğinden şüphelendiği adamları daha hiçbir suç işlemeden şehirden sürgün ettiğini yazıyor. Yine Kehf suresinin 70. ayetinde olması lazım. Kehf suresinde Cenab-ı Hak Hızır aleyhisselamın annesini ve babasını ifsada sürükleyebileceğinden dolayı çocuklarını öldürdüğünü yazıyor. Yetmedi mi? Evet, insan öldürmek çok kötü bir şeydir. Çok zararlı da bir şeydir. Ama Kur'an-ı Kerim'de insanı öldürmekten daha beter bir şey olduğunu söyler. Nedir o? Fitnedir. Allahu Teala iki ayette fitneden daha beter bir şey olmayacağını söylüyor. El fitnetu ekberu minel katl, el fitnetu eşeddu minel katl. Fitne adam öldürmekten çok çok daha beterdir. Çünkü bir fitne çıkarırsınız, bir kişinin saltanatı uğruna yüz binlerce kişiyi hiçe sayarsınız. Ya bir de bu sistemi sadece Osmanlı Devleti mi uyguladı?
Bütün dünya uygulamış bu sistemi. Roma'da da, Rusya'da da, Almanya'da da aynı kavgalar var. Veraset savaşları var. Kaç tane taht kavgasını gördük. Avrupa'da olmuyor mu? İslam devletlerinde, hadi onlar gayrimüslim, İslam devletlerinde kardeş katli hiç mi olmadı? Bak Büyük Selçuklu'ya, Tuğrul Bey kardeşi İbrahim Yınal'ın canını almadı mı? Oğuz Kağan babasıyla mücadele etmedi mi? Bunları görmeyecek misiniz ya? Alparslan kendi kardeşi Süleyman'la mücadelesi olmadı mı? Ya bunları nereye koyacaksınız ya? Melikşah'tan sonrasında devlet 5 kardeş arasında, 5 hanedan üyesi arasında paramparça olmadı mı? Dünyanın tamamı bu sistemi uyguluyor. Biz geliyoruz kardeş katlinden dolayı sadece Osmanlı'yı eleştiriyoruz. O zaman dünyayı da eleştir. O zaman diğer devletleri de konuş. Onları da eleştir. Onlara tek bir sözün var mı? Osmanlı şer'i devlet değildi. İyi, diğer şeriat devleti olanlar da bu sistemi uygulamış. Onlara da şeriat devleti değildi o zaman. Ahmet Cevdet Paşa Mecelle-i Ahkam-ı Şeriye'de der ki, zararı ammı def için zararı has ihtiyar olunur. İki şerden birisi başınıza taalluk ettiği zaman ehveni şerreyn ihtiyar olunur. Yani başınıza iki kötü işten birisi geldiyse onun kötünün iyisini tercih edin. Ne yapacaksınız? Parmağınız kangren olmuş. O parmağı kesmezseniz elinize sirayet edecek. Elinizden kolunuza sirayet edecek. Sonra bütün kolunuzu koparmak zorunda kalacaksınız. Ne yaparsınız? En başından parmağınızı kesersiniz. Osmanlı bunu yapıyor işte. O parmağı en başından kesiyor ki devlete sirayet etmesin. Devletten millete sirayet etmesin. Yoksa bir kişinin hayatı uğruna binlerce, milyonlarca insanın canı gidecek. Osmanlı bunu uyguladığı için Türk tarihinde en uzun ömürlü devlet oldu. 623 sene, dile kolay 6 asır Türk tarihi içerisinde başka uzun ömürlü bu kadar Buhara Hanlığı ve Osmanlı Devleti dışında kaç tane devlet var? Allah aşkına soruyorum ya. Ben Büyük Selçuklu Devleti'ni Melikşah'tan sonra gözyaşlarıyla okudum ya. Devlet 5 hanedan üyesi arasında paramparça oluyor. Melikşah Selçuklu'nun zirvesidir bakın. Hatay'a girdiği zaman adam atını denize sokuyor 100 metre kadar. Kılıcını çekiyor, 3 defa denize vuruyor. Ya ilahi diyor, önüme şu deniz çıkmayacak olsaydı senin adını ve namını bütün cihana yayacaktım. Böyle bir güce erişmişsiniz ama bana Melikşah'tan sonra 3 padişah adı sıralayın. Anadolu Selçuklularına bakıyorsunuz. 2. Kılıç Arslan devleti 11 oğlu arasında, başka bir rivayette 12 oğlu arasında pay etmiş. Ne oldu sonra devleti? Timur'un devletine bakıyorsunuz, Karahanlılara bakıyorsunuz. Satuk Buğra Han'dan sonra kaç tane padişah adı sayabilirsiniz? Kaç tane hükümdar sayabilirsiniz? Gaznelilere bakıyorsunuz. Gazneli Mahmut, Gazneli Mesut, sonra kaç tane devlet padişah adı sayabilirsiniz? Ama Osmanlı bakın bunu görüyor. Bir kında bir kılıç, bir gökte bir güneş, bir ormanda bir aslan, bir devletin başında da bir hükümdar olur diyor. O yüzden gerektiği yerde evladı da olsa o adamları öldürüyor. Ve isyan, bakın hiçbir Öldürülen 60 tane şehzade ölümü var Osmanlı'da koskoca 623 senede. Bu 60 şehzadenin %40'lık kesimi isyan ettiği için öldürülüyor. Yani doğrudan bir isyan var. Geriye kalan %60'lık kısmı da isyana hazırlık sürecinde öldürülüyor. Yani isyan aşamasındayken öldürülüyor. Hiçbirisi sebepsiz yere değil. Bunun çok örneğini sayarım. Osman Gazi daha devletin ilk başında amcası Dündar'ı fütuhata mani olduğu için ve beyleri arkasına aldığı için öldürdü. 1. Murat Han, kardeşleri Halil ve İbrahim'i 1. Murat Han isyan ettiği için gözlerine mil çektirdi, öldürmedi. Halil İnalcık Hoca Devleti Aliye serisinin 2. cildinde söylüyor kardeş katli maddesinde. Öldürmedi, gözlerine mil çekti. Sonra ne oldu? Gözleri açılınca adamlar tekrar isyan etti, öldürmek zorunda kaldı. Diğer oğlu Savcı'yı Bizans'la işbirliği yaptığından dolayı öldürdü. Bunu da yine Halil Hoca'nın kitabından bakabilirsiniz. Yıldırım Beyazıt Han kardeşi Yakup Çelebi orduyu arkasına aldı. Kosova sahrasında alimlere danıştı. Alimler de isyana teşvik olduğundan dolayı, sebebiyet verebileceğinden dolayı orada öldürmek zorunda kaldı. Bakın isyan üzerine, isyana hazırlık aşamasında. 2. Murat döneminde Düzmece Mustafa olayı oldu. Bizans'la, Karaman'la işbirliği olayları oldu. Fatih döneminde bir istisna var. Yavuz döneminde kardeşi Korkut isyan etti. Kardeşi Ahmet isyan etti. Ya hepsinde bir isyan var ya. Yani durduk yere şehzade ölümü yok. Kaldı ki bu sistem de 623 senenin tamamında uygulanmış bir şey değildir bakın. İlk 300 senesinde isyan var. Devlet 1 milyondan 24 milyon kilometre kareye çıkmış. Geriye kalan 300 küsür senede kardeş katli yok. Ekberiyet sistemine geçilmiş. Devlet 24 milyondan 1 milyona düşmüş. Ekberiyet sistemiyle hanedanın en yetişmiş, en olgun kişisi kimse o tahta çıkacak. Yani babadan oğula bir sistem değil artık. Amca da tahta çıkabilir. Tahta en büyük ailede kimse o çıkacak. Ne oldu? Geriye kalan hanedan üyeleri ne olacak bu sefer? Bu sefer de sarayda şimşirlik denilen bir hapse kapatılacaklar. Bu sefer yine kardeşler öldürüldü. Kardeş katlini eleştiriyoruz evet. Ama kardeş katlinin kaldırıldığı dönemden de ekberiyet sistemine geçiliyor. Bu sefer de kardeşler darbeyle öldürülüyor. Daha feci ölüyor. Hatta darbeyle birlikte padişahların, şehzadelerin kendileri ölmüyor sadece. Halk da ölüyor darbe esnasında. Halkın malını yağma da ediyorlar. En azından bu sistemle yüz binlerce insanın kanının akmasını önledi Osmanlı. 16 padişah varsa bunun 6'sı şehit ediliyor. Geriye kalanı da darbeyle indiriliyor.
Buyurun. Sonra askeri isyanlarla uğraşıyor devlet. Ne yapacaktı Osmanlı? Bu olduğu için Şeyhülislamlar, ulema sınıfı buna cevaz veriyor. Fatih Sultan Mehmet Han Kanunname-i Ali Osman'ında evlatlarımdan her kim nesneye saltanat müyesser ola, karındaşını nizam-ı alem için katletmek münasiptir. Ekseri ulema dahi bunu tecviz etmiş ve buna cevaz vermişler. Anınla amil olalar diyor. Kaynağını da söylüyorum. Abdülkadir Özcan Hoca bunu yayınladı. Fatih'in kanunnamesini. Şayet evlatlarımdan birisine saltanat nasip olur, o kardeşlerini nizam-ı alem için, alemin nizamı için öldürebilir, münasiptir, vaciptir demiyor, zorunludur demiyor, icap ederse öldürsün diyor. İcap ederse bunu yapabilir diyor. Ve padişahların tamamı da, hemen hemen tamamı da hiçbirisini önce isyan ediyor mu etmiyor mu bunu gözlemlemeden şak diye öldürmüyor. Önce gönderiyor, adamlarını gönderiyor yahut onu gözlemliyor, hal ve hareketlerinden, tavırlarından. Osmanlı Devleti'nde bana bu sistemi en çok uygulamayacak kişi kimdi diye soracak olursanız ben Veli Bayezid derim. İkinci Bayezid Han, Fatih'in oğlu. Ama o da Cem Sultan'la, kardeşiyle birlikte mücadele etti. Cem Sultan Avrupa'ya esir düştüğü zaman halaları Selçuk Hatun geldi. Hoca Saadettin Efendi bunu Tacü't Tevarih'inde yazıyor. Kaynağını da söylüyorum. Selçuk Hatun 2. Bayezid'e geldi. Oğul dedi, ne bu kadar kan ve canla bir olduğun kardeşinle savaşırsın diyor. Niye bu kadar kan akar diyor. Sen diyor Rumeli toprakları ile iktifa et, orayla yetin, kardeşine de Anadolu vilayetini ver dedi. Hala la erhame beynel muluk. Melikler arasında merhamet olmaz. Osmanlı Devleti öyle iffetli ve nazlı bir gelindir ki iki damadın talebine rıza göstermez dedi. Müthiştir bakın. Öyle iffetli bir gelindir ki iki damadın talebine rıza göstermez. Aynısını büyük İslam hukukçusu, büyük hukukçu ve tarihçi İbni Kemal Efendi, yani Kemal Paşazade, Müftüyüz Sakaleyn diye anılır, cinlerin ve insanların müftüsü diye anılır. O da söylüyor. Çüşeh baştır memleket anaten, yaraşmaz iki başlı olmak beden. Padişah baştır, memleket ise onun tenidir. Fakat bir bedende iki başlı olmak yakışmaz diyor. O yüzden Osmanlı Devleti bu sistemi uyguluyor bakın. Ha, şu noktaya da değineyim. Burayla da videoyu bitirelim dostlar. Kusura bakmayın biraz fazla uzattım. Tanzimat döneminde Osmanlı Devleti'ne şer'i devlet diyemezsiniz diyor arkadaş. Niye diyemiyorsun? Tanzimat'ta belirli batıdan kanunlar getirildi çünkü. Veyahut da farklı bir sistem uygulandı şeklinde bir algı oluşturuyor. Ne alakası var? Tanzimat döneminde yapılan ıslahatlarda bile şer'i hukuk gözetildi. Bunun en büyük delili açılan Meclisi Valai Ahkam-ı Adliye'dir. Açıp Diyanet İslam Ansiklopedisinden onun da maddesine bakabilirsin.
Okumadan konuşma. Meclis-i Vala'da iki kişi sorumluydu. Koca Hüsrev Paşa, diğeri de Ahmet Cevdet Paşa. Ahmet Cevdet Paşa bir heyet kurdu. Heyetin başına geçti. Bu heyette Hanefi ulemayı topladı. Bu ulema ile birlikte Mecelle-i Ahkam-ı Şeriye'yi yazdı. İslam kaidelerini Mecellede topladı. 1850 madde var orada. Bu maddelerle İslam kaidelerini bir araya getirdi. Meclis-i Valâ-i Ahkam-ı Adliye'de de yapılan tanzimatla alakalı ıslahatları denetledi. Şer'i olanlarını aldı. Şayet şer'i bir şey yoksa onu revize etti, yeniledi. Yine bu meclisle birlikte yeni mahkemeler kuruldu. O kurulan temyiz mahkemeleri, istinaf mahkemelerinde dahi senin anladığın gibi laik ve seküler mahkemeler değildi bunlar. Orada da şer'i hukuka göre gözetilirdi bunlar. Yeni bugünkü savcı gibi müddeyi mümessile kurumlar kuruldu. Savcılık gibi, noterlik gibi, avukatlık gibi kurumlar kuruldu. Bu kurumlar da şer'i hukuku gözeterek kuruldu. Yani Osmanlı'nın klasik çağda ve yeni çağda uyguladığı hukuk sistemi örfi ve şer'iydi. Bu örfi ve şer'i hukukun kendisini revize etti, yeniledi. Yenilenen bu kurumlar daha tafsilatlı ve kanunlaştırılmış hale getirildi. Tanzimatla yeni çağ ve klasik çağ Osmanlı arasında, hukuk sistemi arasında böyle bir ayrım var. Yani kanunlar daha nizam içerisine sokulmuş. Daha fazla kanunnameler yazılmış. Yeni kurumlar kurulmuş. Yeni çağ döneminde vilayet salnameleri vardı. Vilayet kanunnameleri vardı. Bu vilayet kanunnamelerine göre insanlar yargılanırdı. Ama Tanzimat döneminde genel bir kanunnameler çıkarıldı. Bunun şer'i olmadığına dair bir delilini gösterir misin bana? Açık ve net bir şekilde sana son kez söylüyorum. 30 gün mühletiniz var kardeşim bu video yayınlandıktan itibaren. Münazara teklifim hala geçerlidir. Şayet arkadaşımız farklı alanlara yönelmek istedi. Kendi hayatında da başarılar dilerim ama gelmek isterseniz de beklerim inşallah. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapıp bizlere de destek olmayı unutmayın dostlar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.